Olamaz. Bebek asker ne yapıyorsun? Bizim vatandaşlarımızı niye dövüyorsun? Olamaz. Şimdi de Yusuf'u dövmeye gidiyor. Oğlum vurma lan kimseye.
Baba kendimi tutamıyorum. Bir suçlu dövmem lazım. Yoksa şimdi vatandaşlara dalacağım. Bak dalıyorum şimdi bak. Bunlar hep oy kullanmaya gitmiştir malum partiye.
Oğlum sakin ol, sakin ol. Gel bakayım yanıma. Gel bakayım yanıma. Oğlum zaten tamam ihbar aldık. Gel gel. Dalma kimseye, dalma dalma. Şu kapıyı da kapatalım. Gel yanıma gel. Heh, heh. Bak şimdi baba nereye gidiyor? Allah çocuk valla kime görürse dalacak. Heh, biraz yerinde dur şöyle ya.
Baba ben çok hiperaktifim. Birilerine yumruk atmazsam yerimde duramıyorum.
Gel o zaman şimdi. Ben babam motora binecek, sen de babayı takip et. Hadi bakalım. Böyle hızlı bir şekilde gidelim. İhbarı aldığımız yer hastaneymiş arkadaşlar. Hastaneye gideceğiz ve hastanede neler olduğunu göreceğiz bugün, çözeceğiz. Hemen şöyle hızlıca içeri girdik. Allah. Hastanenin kapısında durduk. Heh, burada dövülecek birilerini görüyor musun bebek askercim?
Yok baba, etrafa bak. Aha şurada bir şey varmış. O ne öyle? Gidip ona dalmam lazım hemen. O ne öyle? Aha tamamdır, böcekmiş, daldım baba ona.
Oğlum böcekten ne istiyorsun ya? Benim göremediğim böcekleri bu görüp hemen dalıyor, öldürüyor. Tamam oğlum sakin ol biraz. Al, tamam çocuk. Heh, gel şöyle içeri. Gel içeri şöyle. Gitmene izin vermeyeceğim hiçbir yere. Kapıyı da kapatalım. İşte burada. Aha, fakirlerin bir sıkıntısı var sanki. Ne böyle ya, buraya ne fotoğraf asmışlar. Tuvalet Kerem komiserle tuvalet Aslı komiser aşk mı yaşıyor? Yeni aşık mı olmuşlar? Bebek polis niye bu kadar korkmuş ki bundan dolayı? Neler oluyor fakir? Vallahi Kerem komiser biz de anlamadık. İçeri girip kendin bakman gerekiyor bence. En iyi o şekilde bilirsin. Demek öyle. Oğlum hazır mısın? Şimdi gene içeri giriyoruz. Gene pataklayacak yaratıklar bulacağım sana. Heh, gel bakalım yukarı şöyle. Gel gel. Heh. Ben şimdi şuradan silahları alayım. Benim çünkü yumruklarım seninki gibi keriz yumruğu değil. Sert değil. Ha bir de her ihtimale karşı ben en iyisi kaslı Kerem komisere dönüşeyim. Hoppa işte tamamdır. Yumruklarım artık ölümcül biraz silah yani. Bir tane vurdum mu herkes ölür. Değil mi oğlum?
Evet baba, senin kaslı Kerem komiser halinle kimse baş edemiyor ya.
Evet arkadaşlar, o yüzden seçiminizi yapın. Tuvalet Kerem komiser diyenler yorumlara 1 yazsın. Kaslı Kerem komiser diyenler de yorumlara 2 yazsın, tamam mı? Skibidi tuvalet olmaktan bıktım. O yüzden şimdi kaslı Kerem komiserim. Şimdi birinci oyun yazıyor. Bu sizin için bir oyun mu lan? Aha, bir sürü Kerem komiser var. Lan ben bunları lime lime ederim, parçalarım, döverim. İşte böyle. Benim yerime geçmeye çalışıyorlar. Görüyor musun oğlum? Git şuradakileri de sen döv artık. Sen zaten çok dövmek istiyordun.
Baba onları bana bırak, yüze yüze gideceğim. Hepsini de avlayacağım, tokatlayacağım. Gel bakayım buraya. Heh, gel bakayım sana. Aa, lan vuruyor bu bana.
Oğlum o kadar hızlı bir şekilde dalarsan tabi vururlar. Burada ne varmış? Gereksiz şeyler var. Tuğla muğla var. Burada ne var? Sümük var. Ben bu sümükleri şimdi bu Kerem komiserlerin üstüne atarsam ne olur? Tuvaletler tıkanır mı?
Yok vallahi hiçbir şey oldu yok. O zaman şöyle elektrik atayım böyle. Zaten suyun içinde oldukları için elektrik bunları kolayca çarpar. Burada ne var? Oha, elmas varmış ya. Bu elmaslar bizi zengin eder oğlum.
Baba bana da göz ameliyatı yapar mıyız ya? Bak gözlerim kaç senedir böyle şaşı dolaşıyor.
Tabii ki de yaparız oğlum. Gel bakayım şöyle. Hop. Şurada sudan da çıkalım. Lan su beni rahatsız ediyor vallahi. Böyle botlarımın içine, ayakkabılarımın içine çok su giriyor. Hiç hoşlanmıyorum bu durumdan. Şimdi görüyor musun? Burada ikinci oyun yazıyor. Şimdi ikinci oyuna gireceğiz. Heh, girdik. Allah, tuvalet Kerem komiser. Gel bakayım. Şak şak şak. İşte bu kadar. Şunlar uzakta olduğu için onlara tokat atamıyorum. O yüzden onlara şöyle mermi sıkacağım. Al bakalım. Tırra tırra. Gel bakayım sen de. Sen de. Sen de şöyle. Sen de böyle. Sana da hop, sana da. Şuraya da. Şuraya da. Tamamdır. Bütün Kerem komiserleri bu şekilde dövmüş olduk, avlamış olduk.
Baba sen üzülmüyor musun ya kendine vuruyorum diye?
Yok oğlum, onlar ben değilim ki. Onlar tuvalet içine kaka yapılır yani. Şimdi karşıya geçeceğiz bu motorla. Hoppa. Bu motor da benim motoruma çok benziyormuş ya. Buraya gelirken geldiğim motora. Hemen açalım şöyle şurayı. Olamaz. Burada sadece daha fazla tuvalet var. Bunları böyle tokatlamak lazım. Şak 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 şak. Oğlum dal bakayım, beraber baba oğul bütün tuvaletleri öldürelim. Skibidi tuvaletleri. Al bakayım sen de. Sen de al. Şuna da, şuna da. Lan şu öl artık be. Ne boş yaptınız he. Tamamdır, bu da öldü. Başka var mı? Oo, burada bir sürü altın varmış. Bu altınlar da bizi zengin eder.
Baba zaten altının değeri çok yükseliyor son zamanlarda. Bunlarla çok güzel yatırım yapılır he.
Hayır oğlum, altınlarla yatırım falan yapmayacağız. Buradan çıkınca tatile gideceğiz. Biz çünkü Türk'üz, tamam mı? Türkler böyle yapar. Hemen şöyle buradan da karşıya atladık mı? Oy, süper. Şimdi o zaman 3. oyuna geçebiliriz. Sanki burada Squid Game oynuyoruz ya. İnanılır gibi değil. Şak şak şak. Gel bakayım. Bu tuvaletler bana vuramadan ben onlara vuracağım. Buradaki altın kural en iyi saldırı savunmadır, tamam mı?
Baba o tam tersi değil miydi ya? En iyi savunma saldırı değil miydi?
Oğlum sen baba sözü dinle biraz. Baba sözü dinle biraz. Allah Allah, bu çocuk var ya, başıma yeni icatlar çıkartıyor. Salak salak şeyler söylüyor her gün. Lan bir günde salak salak şeyler söyleme be.
Aa, özür dilerim. Bir daha hep seni dinleyeceğim, tamam mı?
Tamam, senin kendi fikirlerin de olsun ama. Salak salak olmasın, tamam mı oğlum?
Tamam babacığım, üzgünüm, üzgünüm.
Tamam, şimdi aşağı atla dedim mi atlıyoruz. Şöyle ittireyim seni önce bir şöyle. Gel bakayım. Hop, baba oğul birlikte aşağı atlıyoruz, ne kadar güzel. Ah! Ah! Aşağıda bir tane tuvalet varmış, görmedim onu. Üzgünüm evladım, az daha seni tuvaletin üstüne atıyordum, içine düşebilirdin.
Baba önemli değil ya. Benim hayatım sana feda olsun.
Ulan babasının gülü be. Hemen şöyle açalım. Buradan da kaçalım buradan artık. Oh, tamamdır. Oğlum kapıdan benle aynı anda geçmeye çalışma bak. Sıkışıyoruz, gördüğün gibi sıkışıyoruz. Niye bu kadar inat ediyorsun? Ana. Hastanenin içinde ne lan öyle? Lan burası onun yeri mi? Al bakayım şöyle. Hah, tamamdır. Artık hastanenin içinde uzun ördekler falan olamaz. Gel bakayım oğlum. Gel.
Niye konuşmuyorsun lan sen?
Baba ördeği niye öldürdün ya? O tavus kuşuydu, ördek de değildi.
Ha, lan tavus kuşu öyle mi olur? Güzel olur tavus kuşu. Tavus kuşu olsaydı öldürmezdim. Şöyle bunları da vuralım. Gel bakayım, sen de gel. Sen de öl. Sen de öl. Oğlum bunlara var ya artık müstahak yani. Şöyle tuvaletleri böyle koyun tuvaletleri böyle tokatlamak müstahak. Al bakayım. Başka var mı? Oğlum aşağı düşme bak sakın. Burada kesin aşağı düşeceksin gibi geliyor bana.
Baba aşağı düşsem kurtarmaz mısın beni? Allah!
Oğlum nasıl kurtarayım? Lavın içinde yüzüyorsun resmen. Çocuk bak hala aşağı düşeceğim diye uğraşıyor. Aa, beni aşağı attı kendi aşağı düşmek yerine. Oğlum bak seni var ya aşağı atarım, bir daha da kurtarmam. Lavların arasında yüze yüze eve geri dönersin. Çocuğa bak ya. <laughs> Çocuk beni çok sinir etmeye programlanmış sanki. Burada ne var? İşte. Aha, Zeynep'i kurtarmak için gereken malzemeleri vermişler bize. Hemen şöyle açalım. Burayı da açalım. Oğlum kızım Zeynep ne yaptılar sana?
Babacığım bir şey yapmadılar. Sadece ben burada bekliyordum, duruyordum, oyun oynuyordum.
Tamam kızım, şimdi seni kurtarıyorum. Sen hiç merak etme. Oğlum kardeşinden örnek al bak. Ne kadar güzel ve tatlı, nazik konuşuyor.
Baba kardeşimi döveceğim şimdi, kıskandırma beni ya.
Kardeşini kıskanırsan ben de seni döverim. Heh, şimdi aşağı iniyoruz ve bu şekilde kurtarmış olduk. Gördüğünüz gibi Zeynep'i de kurtardık, günü de kurtardık arkadaşlar. Sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın ve de bay bay.